Ve hırsızı yakaladık. Odunla şu anda hırsızı dövüyoruz. Tankın yerine çıktık şu anda. Gökyüzünde çok ilginç bir yer. Hem uçuyoruz hem deniz gibi. Denizin altında güzel bir tane dinamit bizi karşıladı. Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ginger'ın çiftliğinde Ginger'la birlikte yarışacağız. Oyuna çok değişik güncellemeler geldi. Roketler var. Deniz gibi havada görseller var. Bunları size göstermek istiyorum. Şurada bir tane özel etkinliğimiz var. İlk önce ona tıklayalım. Onu size göstereyim. Tek bir koşuda 5 kez 10 roket fırlat diyor. Yani roket güncellemesi var. İsterseniz ilk önce kasalarımızı açmakla başlayalım. Bu kasaların bir saati var. O saat dolunca ücretsiz bir şekilde açabiliyoruz. Bu çelik kasa. 30 altın, 20 mıknatıs, 400 tane de altın kazandık. Bakalım bir tane daha açabiliyor muyuz? Hayır, onun için 72 tane dinamit olması gerekiyor. Ve bir tane de tahta ücretsiz kasalarımız var. Bir de ona bakalım. İşte tahta kasamız, 5 tane elmas, 5 tane mıknatıs ve 5 tane de kask kazandık. Ve gördüğünüz gibi tahta kasanın açılmasına tam 6 saat var. Çelik kasanın açılmasına da yine 6 saat var.
Gördüğünüz gibi kuşlara korkuluk var şurada.
Ve Ginger'ın çiftliğine bir bakalım. Bunu imar etmemiz için daha çok altın ve elmasa ihtiyacımız var. Peki yenilikleri görmeye hazır mısınız?
Evet.
O zaman başlıyoruz. Şurada 500 altın diyor. 500 altını kazanmak için mutlaka ona tıklamamız gerekiyor. İşte roketler çıktı. Çok güzel fırlıyorlar ama değil mi?
Evet.
Eğer bu mavi butona basmazsak roket fırlamıyor. İşte gördüğünüz gibi çarpıyoruz. Ve 100 tane altın daha kazandık. Roketin düğmesine basıyoruz ve fırlatıyoruz. Şimdi her kapıdan gireceğiz. O kadar değişik yerlere gidiyoruz ki. Çok keyifli oldu bu oyun. Roketin düğmesine basıyoruz. Ve bir tane kasa kazandık. Ve evet, bir tane daha kasa kazandık. Saraçhane gibi kapıdan geçtik. Roket uçurmak çok eğlenceli yalnız. Roketi fırlattık. Bir tane daha fırlatalım. İnanmıyorum, bir kasa daha aldık.
Roketin dumanları bile çok eğlenceli. Ve bir kapıdan içeri giriyoruz. Bakalım nereye çıkacağız? Hank'ın yerine çıktık şu anda. Burayı özlemiştik zaten. Köpek balıkları var. İskeleler var, çok güzel. Kayıklar var. Müziği de hemen değişti. Köpek balığın yanına düştük. Ve Hank'ın havai eviyle devam ediyoruz. Burası da çok eğlenceliymiş gerçekten. Zaten burayı fazla oynayamamıştık. Derken yandık. Şimdi bakalım nereye çıkıyoruz. Ve evet, Ginger'ın çiftliğine çıktık. Kasketini alıyoruz. Çarptık, hemen kasketi gönderdik yalnız. Müzik hemen değişti gördüğünüz gibi. Kovboy müziği çalıyor şu anda. Tırlar var. Tırmıklar var. Traktörler var. Silindirler var. Ve işte size bahsettiğim yer geldi. Gökyüzünde çok ilginç bir yer. Hem uçuyoruz hem deniz gibi. Çok hızlı gidiyor yalnız. Her an yanabilirim. Bir tane kasket aldık yine. Hem yeşillikler var. Bir yandan roketler geliyor üzerimize. Bir yandan engeller var. Çok değişik bir yer. Burada da bir tane kasa aldık. Tam 4 tane kasamız oldu. Mor balon var. Lütfen bir müddet daha yanmayalım. Çok rica ediyorum. Kimden rica ediyorsam artık onu da bilmiyorum yani. Şelale var bir de. 2 tane sütun. Sütunun arasından geçiyoruz. Uçan balonlar derken uçan balona çarptık. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte yola çıktık. Çarpı 2 aldığımız için bütün altınlar çifter çifter. Ve mağaradan içeri giriyoruz. Hırsızı yakalamaya çalışacağız burada. Burası da çok tehlikeli ve çok karışık bir yer. Sütunlar birdenbire ayağa kalkıyor. Kimisi kısa, kimisi uzun. Bir mahzene benziyor burası. Hem taşlar geliyor üzerimize.
Hem de bir sürü engeller var. Derken yapıştık. Hadi bakalım, az kaldı hırsızı yakalamamıza. Ve hırsızı yakaladık. Odunla şu anda hırsızı dövüyoruz. Ginger'la birlikte hırsızı dövmemiştik zannedersem. Bakalım kaç yıldız alacağız? Evet, bir yıldız aldık. Hırsızı yine elimizden kaçırdık. Ve şu anda uçarak kovalamaya başladık onu. Hem altın topluyoruz hem de mavi uçağımızda çok güzel yeşilliklerin üzerinde uçuyoruz. Bir kapıdan daha içeri giriyoruz. Bakalım burası nereye çıkacak? Burası da yine bir caddeye çıktı. Kasketimizi alalım mutlaka. Çifter çifter altınları topluyoruz. Ve şimdi denize giriyoruz. Denizin altında o güzel bir tane dinamit bizi karşıladı. Denizin altında bana biraz daha tehlikeli geliyor bu oyun. Çünkü daha çok yanıyorum nedense. Batık geminin arasından geçiyoruz. Mor çiçeğin yanından geçiyoruz. Projektör geçti yanımızdan. Yeşil paletimiz ve çiftçi şapkamızla birlikte denizin altında çok güzel dönerek gidiyoruz. Denizin sesi ne kadar güzel değil mi? Huzur veren harika bir sesi var. Her hareket ettiğimizde sesi değişiyor. Ve caddemize çıktık. İşte bir kapı daha var. Oo, şimdi karlı yola çıktık. Burası da çok tehlikeli. Bazı trenlerden çıkabiliyoruz, bazı trenlerden çıkamıyoruz derken yine çarptık. Ve Ginger'ın bize bir hediyesi varmış. Bakalım neymiş? 3 tane mıknatıs kazandık. Eğer başka bir ödül daha istersek bir tane daha reklam izlememiz gerekiyor. Ve 3 tane elmas aldık. Ginger'ın çiftliğini tamamlamamıza daha çok var. Gece gündüz altın toplamaya devam diyoruz. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hala abone değilseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.